Herkese selamlar. Yeni bir canlı yayında yeniden sizlerle birlikteyiz. E, maalesef on iki gündür e, İsrail Gazze'yi biliyorsunuz ki abluk altına aldı, savaş ortamı haline getirdi. Çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor. E, dün gece de biliyorsunuz geceyi kapatamadan Gazze'deki hastaneyi vurdu. Binlerce kişi öldü. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ülkece çok üzgünüz. Dileriz e, Müslümanların zaferi olur. E, mecbur programı yapıyoruz. Çünkü hayat devam ediyor bir şekilde. Sağlığımız da çok önemli. Hemen sizlerle hocamı tanıştırmak istiyorum. Memorial Bahçelievler Hastanesi Deri ve Zührevi e, Hastalıkları yani dermatoloji bölümünden uzman doktor Didem Kazan. Hoş geldiniz Didem Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ee, üzgünüz söylediğiniz gibi.
Siz de üzgün uyandınız.
Evet, e, aklımız, kalbimiz hep Filistin'de, e, savaşta. E, çok üzgünüz. Çocuklar, e, kadınlar, gençler, yaşlılar, birçok masum insan maalesef ki bu savaşta hayatını kaybetmek zorunda kaldı. E, umarım bir an önce barış ortamı sağlanır ve e, bir an önce bu masumların ölmesi önlenir, e, masum insanların. Tüm kalbimiz orada.
Ee, aslında siyasi program yapmıyoruz, sağlık programı yapıyoruz ama gerçekten e, dünyada bir vahşet işleniyor.
Evet. Hı hı.
E, korkunç.
Evet, maalesef.
Dilerim e, Müslümanların zaferi olur.
İnşallah.
Hocam hemen biz konumuza dönelim. E, biliyorsunuz şimdi sosyal medyayı hepimiz çok sık kullanıyoruz.
Hı hı.
E, özellikle de biz kadınlar.
Hı hı.
İşte e, atıyorum Instagram'a girdiğimizde karşımıza hep böyle muhteşem yüzler, muhteşem kaşlar, işte gergin bir surat, parlak, gerginden kastım gerdirilmiş bir surat, parlak bir yüz, ifade muhteşem. E, görüyoruz, aldanıyoruz, haliyle de özeniyoruz. Sizce sağlıklı bu denli bir e, cilde sahip olabilmek için hem dikkat etmemiz gerekenleri konuşalım istiyorum. Sizce nelere dikkat etmeliyiz? Hem de e, neler yapılmalı? Sizin önerilerinizle başlayalım ilk etapta.
Tabii, e, sağlıklı bir cilt dediğimizde aslında e, biraz önce tariflediğiniz gibi canlı, e, gergin, parlak, üzerinde kırışıklık, pürüzlenme ya, ya da lekelenmenin olmadığı, herhangi bir dermatolojik hastalık bulgusunun izlenmediği bir cildi tarif ediyoruz. E, cildimiz dış ortamla bağlantımızı sağlayan ilk organımız ve kişilerin hafızasındaki imajımızı oluşturan En önemli faktörlerden biri. Bu nedenle de insanlık tarihi boyunca aslında sağlıklı bir cilde sahip olmak önemli uğraşlardan biri olmuş. Bunun örneklerine bakacak olduğumuzda Kleopatra'nın ekşimiş sütlerle yaptığı süt banyolarını, Endonezyalı kadınların kahve çekirdeğini kullanarak yaptıkları yüz maskelerini ya da Asyalı kadınların gül suyuyla yüzlerini temizlemelerini örnek olarak verebiliriz. Burada işte ekşimiş sütlerdeki laktik asidin peeling yapıcı etkisinden, kahvedeki kafeik asidin anti-aging etkisinden, gül suyundaki asparajinin anti-enflamatuar ve porları küçültücü etkisinden faydalanıldığını biliyoruz. Günümüzde ise sağlıklı bir cilt elde edebilmek için tabii evet, e, e, daha çok
Hala yapıyoruz bu arada, biliyorsunuz değil mi hocam? Siz yapıyor musunuz? <laughs> Kahveden peeling yapıyorum ben mesela. Yani ya da işte onu balla karıştırıp böyle tariflerle, yine sosyal medya tarifleriyle hala yapıyoruz.
e, E, çok önermiyorum çünkü e, içerisindeki o kafeik asidi elde edebilmek e, çok e, bizim e, yaptığımız işlemlerle çok mümkün olamayabiliyor.
Öyle mi? Hı hı.
E, bunun için zaten üretilmiş e, ve test edilmiş onaylı ürünler mevcut, dermokozmetik ürünler. Bunlarla istediğimiz etkiyi tabii ki elde edebiliyoruz. Bunun yanında aslında e, sağlıklı bir cilde sahip olmak için günümüzde en çok önerdiğimiz modern cilt bakım basamakları. Bunlar neler? Cildin üzerindeki yağ, kir, sebum gibi e, maddelerin uzaklaştırılması için cilt tipine uygun temizleyiciler kullanmak. Sonrasında epidermal bariyerin güçlendirilmesi için cildin onarılması ve yatıştırılması için uygun nemlendiriciler kullanmak. Yine güneşin zararlı etkilerinden korumak için de güneş koruyucu kullanmayı söyleyebiliriz. Bunlara ek olarak antienflamatuar özelliği belirgin, meyve ve sebzeden zengin Akdeniz tipi beslenme ve kolajen sentezini bozan sigara, alkol gibi kötü alışkanlıklardan uzak durmayı örnek olarak verebiliriz. Bunlar yirmi beş otuz yaş civarı kişilerde, herhangi bir dermatolojik hastalığı bulunmayan kişilerde sağlıklı bir cilt görünümünü elde edebilmek için yeterli olabilmekte. Ancak dermatolojik hastalığı bulunan kişilerde mutlaka medikal tedavilerde bunlara eklenmesi gerekmekte. İleri yaşlarda otuz beş kırk yaş sonrasında sadece cilt bakım rutinleri ya da cilt bakım basamakları yeterli olmayıp bunlara ek olarak dermokozmetik işlemlerde kullanılabilmekte.
Peki şimdi az önce e, dermokozmetik işlemler dediniz. Bu şu dönemde oldukça popüler biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Biz bu işlemlere ne zaman başlamalıyız?
Dermokozmetik işlemler dediğimizde bir tanımlayacak olursak aslında minimal invaziv dediğimiz ameliyathane ya da genel anestezi gerektirmeyen, kişiyi sosyal aktivitelerinden, sosyal hayatından koparmayan işlemler, poliklinik şartlarında gayet rahat bir şekilde yapabildiğimiz işlemler. Bunlar neler? Mimik kaslarında geçici blokaj oluşturmamızı sağlayan botulinum toksin uygulamaları, yine cildin yapılandırılmasını, kolajen sentezini uyaran, daha parlak, nemli görünmesini sağlayan Çeşitli mezoterapi kokteylleri, e, trombositten zengin plazma uygulamaları, bunun yanında e, ciltteki e, kolajen sentezini arttırmak, eksik volümü yerine koymak, yüz mimarisini sağlamak için çeşitli dolgu uygulamaları kullanılmakta. Daha ileri, daha fazla kolajen sentezi istediğimiz dönemlerde de cildin daha yoğun sarkmasının geliştiği dönemlerde de altın iğne radyo frekans, yüksek fokuslu ultrason gibi cihaz bazlı tedavilerde kullanılabilmekte. E, zaman olarak kesin bir zaman vermiyoruz. E, bu, bunun için kişinin değerlendirilmesi, ihtiyaçlarının görülmesi, kişinin isteklerinin e, dinlenilip anlaşılması, buna göre bir plan yapılması lazım.
Hı hı.
Ancak ülkemizde e, bir işlem için onay verme, onam verme yaşı on sekiz yaş olması nedeniyle on sekiz yaş üstünde uygun endikasyonda her danışanımıza yapabiliriz diyebiliriz. on sekiz yaş altında dermatolojik hastalıklara destek olarak yapıyorsak da yasal vasilerden izin aldıktan sonra bu işlemleri uygulayabiliriz.
Peki hocam, sıralama yapmaya kalkarsak ilk etapta hangi işlemle başlamalıyız ve devamında ne gelmeli? Hangi işlem gelmeli?
Süreç de tamamen kişiyle birlikte planlanması gereken bir süreç. İhtiyaçların göz önünde bulundurulması gereken bir süreç. Örneğin yirmi beş otuz yaşlarında herhangi bir çizgilenmesi olmayan bir hastamızda, danışanımızda sadece nem verme, parlaklık sağlama gibi bir etki istiyorsak ve planlıyorsak hyaluronik asitten zengin mezoterapi kokteylleri, yine trombositten zengin plazma uygulamaları yeterli olabilir. Ancak bir mimik çizgileri oturmaya başlamış, herhangi bir ifade yapmıyorken de çizgiler belirginleşmeye başlamışsa botulinum toksin uygulamalarında ekleyebiliriz. Daha ileri yaşta kolajen sentezi daha fazla artacağı için bu uygulamalar yeterli kalmayabilir. Burada işte kolajen sentezini uyaran biyostimülan dolgular, altın iğne radyofrekans uygulamaları, yüksek fokuslu ultrason uygulamaları devreye girebilir. Dermatolojik hastalıklar için eğer planlıyorsak da öncesinde medikal tedavi verip medikal tedaviye destek ya da sonrasında dermokozmetik işlemler planlanabilir.
Asla.